Hak Teâlâ milletimizi korusun. Fitnecilere fırsat vermesin. Birliğimizi, dirliğimizi ve düzenimizi bozmasın. Türk milletini dünya durdukça yaşatsın, Müslümanları korusun. Ülkümüzü muzaffer kılsın, ülkücüyü gözetsin. Himmetini üzerimizden esirgemesin. Zalime göz açtırmasın, zulmü def etsin. Eş başkanların musibetlerinden bizi muhafaza etsin. Kardeşliğimizi bozmasın, huzurumuzu daim etsin. Rahmet ve bağışlamasından bizi mahrum bırakmasın. Hesabını veremeyeceğimiz konularla bizi imtihan etmesin. Sevdiklerinden olmayı nasip etsin. Tek başına iktidar mücadelemizde bize güç ve azim versin. İnsanız elbet. Kusurlarımızı ve günahlarımızı da affetsin. Türk milletini ebediyete kadar korusun, kollasın. Her vatanseverden, milliyetçi ülkücüden ayrı ayrı razı olsun.